Evet, elimizde ne var? iki kilo sekiz yüz elli gram deniz çiprası. Şu güzelliğe bakar mısınız? Deniz çiprasının. Muhteşem. Bakın burnu küt burun. Dudaklar kalın. Al yanak. Sarı bant. Burada sarı bant. Tüm deniz çiprası özelliklerini karşılıyor. Sarı, yeşilin müthiş tonları, alt karın beyaz ve gerçekten muhteşem bir çipra. Çipralar deniz kestanesinden tutun da kabukları kırabilecek güçtedir. Şu çenesiyle ve dişleri var bakın. Çok sağlam dişlere sahip. Şuraya bakın. Her yer dişle kaplı ağzının. Bu kuvvetli dişleriyle kabukları kırabilir. Ama eti de çok lezzetli oluyor, muhteşem oluyor deniz çipralarının. Gerçekten ekonomik değeri, değeri çok yüksek balıklarımızdan. Böyle tuzda yapılabilir bu balık. Izgarası ve küçüklerinin de tavası yapılabilir. Muhteşem bir balığımız. Gerçekten renklere bakın. Ve çok iri bir balık. Evet, ne kadar büyüyebilir arkadaşlar? on ila on beş kilo arası maksimum boyutlara ulaşabilir ama o boylarda bulmak artık zor arkadaşlar. Maksimum boyutları beş kiloya kadar, beş altı kiloya kadar bulunabiliyor artık. Ekonomik değeri çok yüksek, muhteşem bir deniz çipramız yine ellerimizde. Evet, böyle güzel deniz çipralar için, böyle güzel dev balıklar için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.